Görünüyor. Ama yine de girmekte fayda var. Evet sevgili dostlar, herkese merhabalar. Yine tarihin direkt içerisinden bir kayıt başlatmak istedim. Görmüş olduğunuz gibi derinlere giden bir alan. Birbiriyle bağlantılı işlenebilir bir alana yapılan yaşam odaları. Burası İpek Yolu üzerinde tarihin en önemli noktalarından birisi aslında. Şimdi bu unutulmuş tarihi alanlarda yavaş yavaş derinlere iniyoruz. Biraz daha yüzeye yakın kısma inşa edilmiş alanlar. Evet, çok ters bir nokta burada bulunuyor. Uğraşılan, dışa doğru açılmak istenen, kazılmak istenen bir kısım daha burada. Ve biz bu noktadan, bu bir taş arkadaşlar. Şöyle baktığınız zaman burada bir kuyu, gördüğünüz gibi bir kuyu mantığı buraya alınmış. Tepeye doğru bir alan alınsa da içine giriş yapılmamış durumda. İçeri doğru girelim. Bakın sese bakın. Duydunuz mu? Evet. Burada küçük bir oda. Aslında burada bir savunma alanı varmış. Maalesef şu anda göremiyoruz. Bakın. Şu görmüş olduğumuz kısmı gördünüz mü? Şu çıkıntı tam bu noktada, bakın şu noktada bir direk varmış. Ve gelen kişileri bariz alanlarda belli oluyor. Buradan bir kapı varmış. Kandil yerlerinde gördük. Yani bizim burada muhtemeldir ki bir iki tane odamız olmak zorunda. Evet. Güzel bir görüntüye ev sahipliği yapıyor olan. Ben bir iki tane diyordum. Tek bir oda. İçeride bir hayvan cesedini görebiliyoruz. Genelde ağırlık üzerine. Ve şimdi kandil alanlarını görüyorsunuz.
Ortada bir direk sistemi alınmış. Görselliği güzel bir alan. Şu şekilde gösterelim. Bir kilise mantığında ama yaşam alanı. Beşik tonozu görüyorsunuz. Ve ileri giden bir alan. Yarım kalmış gibi görünüyor. Ama yine de girmekte fayda var. Yarım da değilmiş. Gidiyor. Çünkü tilki izleri ileri doğru gittiği için. Evet. Ne kadar darlaşacak bilmiyorum ama şu anda ilerleyişimiz güzel. Çok fazla dolma yok. Ses ekomuzdan. Bakın sadece yere basıyorum. İçeri girmeden odanın ne kadar büyük olduğunu anlayabiliyorsunuz. Gördünüz mü? Küçük bir alandan yukarı çıkacaksınız. Çok saçma bir şekilde. İçeride bir hayvan var mı yok mu bilmiyorum. Önce kamerayı gönderelim. Çok saçma bir şekilde biten bir alan. Evet. Küçük bir alan arkadaşlar. Sadece şu noktadan bir kısım var diye bakıyorum. Hayır. Yukarı çıkmaya gerek yok arkadaşlar. Boş bir oda. Aslında buranın üstünde de şu an şöyle anlatalım. Evet. Üste bir taş koyduklarında buradan istediğiniz kadar kaldırmaya çalışın. O insan kısa bir zamanlığına da olsa kendini koruyabiliyordu ve nefes alabiliyordu. O kadar dar ki arkadaşlar, geri dönmek bile çok zor. Yanlış yaptık şu şekilde. Evet. Dedim içerideki odanın büyüklüğünün sesi geliyor. Ama deminki ayağımızı vurduğumuz oda bu oda değil. Demek ki yan taraflarda yine aynı şekilde bu tarzda yeraltı yapılaşmalarda mevcut. Şimdi gidelim.
Ve kilise mantığı dediğimiz yere bakın. Uzun zamandır sadece bizim girdiğimizi görebiliyorsunuz. Ve rahatladık. Güzel bir oda mantığında ilerliyoruz. Ve karşılaştığımız manzara bu şekilde. Burada bir kuyumuz ve odamızdan dik bir şekilde ilerleyebiliyoruz. Şimdi şu ışığı gördüğünüz yerden girdik. İçeri doğru gittik. Ne kadar gittiğimizi biliyorsunuz. Biz bu noktadan gideceğiz. Oradan buraya paralel uzanan tünele girmeye çalışacağız. Bu arada güzel bir hava akımı var. Burası hava alıyor. Gördünüz mü? Bakın. Şimdi ilerleyelim, evet. Şu anda ışığı gördük durumda zaten. Evet. Şuradan bir çıkalım. Burası aynı şekil. Bizim paralele gidecek kısmımız burası. Biraz çaprazlıydı. Muhtemeldir ki burası deminki söylediğimiz alana çıkan kısım. Bu alandan girebilirmişiz. Biz bu noktadan şu anda geldiğimiz nokta burası. Ve buradan gidiyoruz. Şuradan şöyle baktığınız zaman küçük bir delikten ile bayağı gittiğini görebiliyoruz. Evet. Biz paralel bir oda bekliyorduk. Ya altta bir ayrı bir alan var. Ya da buradan burası son gibi duruyor arkadaşlar. Burada bir kuyu. Yine aynı şekilde cesetleri görüyorsunuz. Tabii bunların tamamen cesetler, hayvan cesetleri, yaşam alanlarını görüyorsunuz. O dönemin malzeme koydukları alanlardı. Buradan küçük bir tünel gidiyor gibi dedim. Ve burası yarım kalmış bir alan. Şu an bu alan bu şekilde. Büyük değil. Şu an baktığımız zaman bir köstebek içeriye kadar gelmiş durumda. Kuyuya ulaşmış.
Çıkalım arkadaşlar. Ve bu alan bir yeraltı şehri mantığında inşa edilmiş ama büyük çaplı bir yerleşim yeri değilmiş. Aslında şu şekilde bir yeraltı yapılaşma mantığı var. Lakin şehir mimarisi bulunmuyor. Yoksa kaya altında bir mis içinde bir yaşam mevcut şu anda zaten. Bariz bunu her yere gördük. Ve bir başka çıkış noktamız da burası. Bakın önlerinde devasa büyüklükte mağaralar var. Girişler bu kadar büyük bir alana yapılmış. Dediğim gibi yaşantı çok büyük. Gördünüz mü? Çok yüksek bir alan. Derinlere de inen kısımları mevcut. Şuradan da geçelim. Bir giriş daha yoksa. Başka bir giriş bulamadığım için bu alan bu şekilde bir alan. Dönemin insanların yaşadığı, şu görmüş olduğunuz küçük küçük oyuklarda nelerin koyduğunu bilmeden bu harabenin içinde tarihin izini yine sizlerle beraber görmek istedim. Bu şekilde bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.